<laughs> Sevdiniz mi?
Köpek.
Ne oldu? Köpek hav hav mı dedi? Sizi bekliyor. Sevin bence.
Wow.
Köpek köpek. Bunun cinsi ne oluyor?
Çin aslanı.
Çin aslanı. Ha, bunlar onlar. Çin aslanıymış. Siz bakıyordunuz ya internetten. <laughs> Vay vay vay. Çin aslanı. Sevdiniz mi? Hı? Hiç uysalmış, hiç ses çıkarmıyormuş. Bu arada dondurmacı açılmış. Özkaymak mahallemize. Oraya geldik. Sencer'le beraber. Oo, kuyruk olmuş burada. Çin aslanı da sırada. Arkadaşlar bay bay. Bay bay. Köpek gördün mü Sencer? Hav hav. <laughs> Sen mi bakacaksın? Bay bay.